Selamlar. Selamlar. Yürü yavrum yürü, Konyalı'nın gülü. Hayatımda yemiş olduğum en güzel yemeği Ateş abiye yedireceğim. Abi bu ağlayın ağlayın. Konya'daki hiçbir AVM yardımcı olmadı.
사랑합니다.
Canlarım benim, canlarım, canlarım. Canlarım, ciğerlerim, güzelliklerim. Bugün neredeyiz?
Konya.
Konya'dayız. <laughs> Konya'da bugün Konya'yı gezdireceğim. Bildiğim kadarıyla tabii. Konya'da güzel yerleri gezeceğiz. Bir de benim hayatımda yediğim en iyi yemek var. Bunları göstereceğim Ateş abiyle. Ayrıca bugün bir sürprizim daha var. Bugün bir takipçi buluşması düzenledim. Biraz ani oldu. Son hemen daha dün yayınladım. Bakalım kaç kişi gelecek. 5-10 kişi bile olsa keyifli olacağını düşünüyorum. Bugün annem de olacak yanımızda. Annemle beraber gezeceğiz. Biletimizi aldık. Burada biletler 10 lira. Bayağı ucuz. Mutlaka gelin. 형 어때요?
Çok güzel.
Çok güzel.
Abiya.
Abi ya. Çok güzel abi ya.
Abiya 형.
<laughs> Abi ya.
Abiya. Ateş abiya.
<laughs> Şirek.
Şire.
Şirek. Şirek. Yürü yavrum yürü, Konyalı'nın gülü.
Konya. Konya nürü gülü.
Konyalı'nın gülü. Bakın Mevlana Türbesi'nin ufak halini gördük böyle. Az sonra büyük halini göreceğiz. <laughs> Ateş abi bugün bunun büyük halini göreceksin.
Mevlana.
Koreliler çok fazla geliyor zaten. Mevlana bölgesine geldik. Şimdi ben hayatımda yemiş olduğum en güzel yemeği Ateş abiye yedireceğim. Bugüne kadar o kadar yemek yedim. O kadar ülke gezdim. Bu yaşa kadar geldim. Ama hala aklımdan çıkamayan bir yemek var. O da tirit. Konya'da tirit yemiştim. O yani unutamıyorum. Şimdi onu Ateş abiye yedireceğim. Ateş abi hazır mısın? Normalde ben hayatımda yediğim en iyi yemek dediğim bu tiridi başka bir yerde yemiştim. Orası kapalıydı. Şimdi bu başka bir yere geldik. Burada yiyeceğiz. Benim hayatımda yediğim en iyi yemek. Onu söyleyeyim. Salatalarımız geldi. Böyle bir yumurta piyaz. Piyazmış ismi. Böyle de ezmemiz geldi. Piyaz, ezme.
Piyaz ezme.
Vay.
Vay, tiridimiz geldi. Tirit böyle görünüyor arkadaşlar. Tirit böyle etler steak tarzında böyle köfte gibi. Altında da böyle İskender'in farklı bir versiyonu gibi. Biraz da sebzeler var. Kokusu muazzam. Hayatımda yediğim en iyi yemeği şimdi bir Koreliye, Koreli abime, Ateş abiye denettireceğim. O da buradan Korece videosunu çekiyor bu arada. Onun kanalından da bunu izlersiniz. Korece olarak tanıtıyor. Sonuçta Konya'ya Koreli çok geliyor. Gelmişken sadece Mevlana'yı gezmesinler. 2 dakika yürüsünler burada, dünyanın en güzel yemeğini yesinler. Değil mi? Oo.
아, 고기가 너무 맛있어요. 이거 어떻게 맛있지? 이렇게 맛있지?
진짜 저도 몰라요. 이 특히 이런 bize nasıl yapıldığını gösterecekler arkadaşlar.
진짜 너무 맛있는데?
Nasıl yapıldığını göreceğiz. Oo. 어떻게 만드는 거. 와. 형 같이 들어갈 girelim mi? Girebilir Tabii.
Girsinler mi?
Tamam. Oo, 들어갈 수 있습니다. Teşekkürler. Merhaba, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Oo, 이렇게 와. Evet, yani ben Konya'da geldiğimde kesinlikle bunu yemeden ayrılmam yani.
İnşallah herkese her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
İsterseniz şöyle yapılışından tarif edebilirim.
Heh, 이렇게 만들어.
와. 와. 와.
Artık buluşmaya gitme vakti. 5 dakika geç kaldık. Kusura bakmasın arkadaşlar.
와, 이쁘다. Çok güzel.
Çok güzel. Aslında buluşmayı böyle bir AVM'de falan yapmak istedim ama Konya'daki hiçbir AVM yardımcı olmadı. Bunu da buradan belirteyim. O yüzden böyle normal direkt Mevlana Meydanı'nda buluşalım dedim arkadaşlara. Artık kim var kim yok bilmiyorum da güzel olacak bence. Güzel olacak. Aha, şurada birileri bekliyor. Vallahi bekliyor. Mevlana Meydanı'ndayız. Aa bak arkadaşlar gölgede bekliyorlarmış. Selam. Yok. <laughs> Selamlar. Ne habersiniz? Çekme mi? Çekme lütfen.
Yok yok yok.
Ha tamam.
Ya Ali abi.
Selamlar. Ne haber? Güneş buradan vuruyor ama böyle.
Merhaba. Evet.
Ne haber?
İyidir sizden.
Nasılsınız? Selamlar. Selamlar. Yok. <laughs>
안녕하세요.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. 형, 안녕 해도 돼요.
아.
Selam selam 안녕. Merhaba. Merhaba.
안녕하세요. 말 잘한다.
이종현 형님.
네.
와, tekrar söyle.
나 알아요. 이청년님.
진짜?
네.
<laughs> 말 잘한다.
<laughs>
<laughs>
Oo, baya merhabalar, selamlar. Çok hoş geldiniz. Herkese selamlar Konya'dan.
Merhaba.
Konya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Konya'ya geldik mi ne yapacağız? Madem buluştuk, Mevlana'yı gezeceğiz.
Evet.
Yani <laughs> en güzel aktivite. Korece bilen arkadaşlar var burada. Ateş abi hiç yabancılık çekmiyor. Mis gibi. İçeride de Koreli diğer turistleri görünce bakalım ne hissedecek. Şimdi muhabbet edeceğiz, hasret gidereceğiz, fotoğraf çekeceğiz, video çekeceğiz. Ondan sonra Mevlana'yı gezeceğiz.
네, 우리 얘기하자.
Yegi, Aranızda başka Korece bilen var mı?
예. 네. Ben tek tük ablamdan öğrendim.
Tek tek anlıyoruz ama konuşamıyoruz.
Ben ablamdan öğrendim. Tek tük.
Maşallah, 조금 아는 것.
잘한다. <laughs> çok güzel인데? 만날 수 있도록 자주 오겠습니다. 사랑합니다.
Türkiye'yi çok seviyorum diyor. Diyor ki bir geleceğim diyor. Bu kadar güzel insanları tanımak çok güzel diyor. Annem arkadaşlar. Tanıyorsunuzdur annem. <laughs>
Ali'nin buluşmasına katıldım.
Nasıl mutlu. Ay kıyamam. 너무 행복해요. <laughs> Yok da çıkıyor.
Ateşi görmeye geldim, buluşmaya.
He, sen bizi görmeye geldin.
Evet, buluşmaya geldim.
Ateşi, beni değil.
Yok, ateşi.
Vay be. Hemen beni...
둘 다
Tamam, ben gidiyorum. Böyle bir havuz var. Havuzun içinde böyle dilek tutuluyor. Öyle bir muhabbet var. Biz de dedik deneyelim. Ateş abi bir dilek tutsun. 생각했어요? 뭐 하고 싶어요?
우리 만난 사람 모두 행복했으면 좋겠어.
Hepimiz mutlu olalım diyor. Hepimizin mutluluğu için sonra olmuyormuş falan. Hadi. <laughs> Abi bu ağlayın ağlayın. <laughs> Herkes ağlamaya başladı. Konya'da Konya Yazısı'nın önünde fotoğraf çekmeden olmaz dedik. Hep beraber Konya Yazısı'nın önüne dizildik. Gerek yok. <laughs> Şu anda. YouTube kanalındaki takip eden bütün aileme söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok. <laughs> Tamam. Yoksa o zaman bu buluşmamız burada biter. Biz de başka tarafa gider. Hadi bakalım. Bugün çok güzel vakit geçirdik. Güzel ailemle beraber. Ateş abi bayağı duygulandı. Gözleri de doldu. Annem çok mutluydu bugün. Ne güzel insanlar değil mi?
Evet. Evet.
Sizlerle de bir gün buluşmak dileğiyle Van'a, Trabzon'a, Malatya'ya, İstanbul'a, Ankara'ya, diğer bütün şehirlere inşallah gelebiliriz. Bu arada Konya'da yaşayan bütün arkadaşlarımıza bir önerim olacak. Burada bir arkadaşım profesyonel bir şekilde, kendisi dişçi, Işıltı Dent, Ahmet Özcan Caddesi'nde. Halil'i görmeniz dileğiyle buradan bir kardeşiniz olarak öneriyorum kendisini. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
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 Ateş abi abone olmayı unutmayın. Anne görüşürüz. Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.
Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda haydi. Bye bye.
Teşekkür ederim.
Vay. Teşekkür.
Thank you.
Yolda gidiyorduk. Mustafa'lar geldi yanımıza. Mustafa teşekkür ediyorum. Bana hediye almışlar ya. Teşekkür ederim.
Şey değil abi.
<laughs> Canlarım benim, canlarım, canlarım. Gel gel.